Gördüğünüz gibi Lost. Bir adaya düştüm. Lost dizisindeyim şu an. <laughs>
Baksana.
Bu Onur Air uçağı yapay resif olarak batırılacak. İşte bu görmüş olduğunuz uçak balıklara yaşam alanı resif olacak İbrice Limanı'nda. Beni de ipi kesmem için getirdiler. İp burada. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik. Deniz çok temiz gördüğünüz gibi. Evet, bu da yapay resif.
Eder de yani hani böyle şey, senin bildiğin gibi balık gibi değil yani.
Tamam, nasıl eder? Yavaş yavaş.
Deniz Hanım, balıkların yeni yuvası hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok yavaş.
Bence olmamış.
Mutlu olurlar mı sizce bunun içinde?
Olurlar.
Bence de olurlar. Parti verirler mi?
Verirler.
Bence kokpitte mi verirler partiyi yoksa şu kanatta mı verirler? Sen o balık olsan nerede verirdin partiyi?
Kokpit mi?
İşte şurası bak, uçağın kaptan köşkü.
Uçağın kaptan
Kaptan kaşık.
Pilotun olduğu yerde.
Bence de, bence de. Okey.
Her yeri görüyor değil mi Deniz?
Okey, okey.